Yani Z-Rod'un şeyleri patlaktı abi. Körükleri patlaktı. Yani bozuk değilse bile zaten bir zaman sonra bozulacaktı içindeki gresi boşalttığı için. Bu da aynı şekilde Z-Rod'lar gibi. Körüğün içerisi gres dolu. Aynı sistem yani rotil sistemi. İçindeki gres boşalınca yani sen çukurlardan her geçtiğinde şu hareketi yapıyor yani. Şu oynama hareketini yapıyor.
Abi büyük ihtimal şurada bir sıkıntı olduğu için ben burada hissediyordum. En çok solda hissediyordum.
Zaten ama körüğü patlamış abi. Görünüyor mu bilmiyorum ama orada. Şu kısımda tam şu tırnağımın olduğu yerde. Abi toz gelmesin üzerine.